Ve 6. soruya geldik arkadaşlar. Bir toplantı salonunda genişliği 60 santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında 25 santim boşluk vardır. Yani arkadaşlar bakın, 60'ar santim koltuklar, 25 santimde boşluk, toplamda 85-85 ilerliyor bu. Toplamda burada da bakın son koltuğun duvarla arasında yine boşluk varmış diyor. Burası da 85 olacaktır. Aynı şekilde ikinci kere de yapılıyor. Bakın bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 santim boşluk bulunacak şekilde düzenlenmiştir. Bu düzenlenmede ilk koltuk ile arasında boşluk olmayıp son koltukla duvar arasında 15 santim boşluk. Aynı şekilde koltuk zaten 60 santimetre 15 santim olacak. Boşluk 15 santim olacak şekilde ayarlanacak. Bu da ne olacaktır? 75. Yani 75-75 gideceğiz. Yine duvarın sonuna kadar 75 ile bitireceğiz. Burada bizden istenen 85 ile 75'in ekoku. Bakın 75, 150, 225 şeklinde gidecek. Aynı şekilde 85, 85 ilerleyecek. Buluştukları ilk noktayı bulmamız lazım. 75 ve 85'in <clears throat> ortak katı 5'e bölerim. Burada 15 kalır. Burada 17 kalır. Bakın aralarında asal olduğu için arkadaşlar 15 çarpı 17 çarpı 5 bunların ekokudur. Şimdi ben buraya kaç sandalye yerleştirdiğimi nasıl bulurum? 85'e böleyim önce. 85'e bölersem işte 5 ile 85'i sadeleştirdiğimde 17 kalır. Şurada 17 ile 17'yi sadeleştirdiğimde demek ki burada 15 tane sandalye var. 85 85 yerleştirdiğimde 15 sandalye yerleşiyormuş. Aynı şekilde ekoku 17 çarpı 15 çarpı 5'i bir de 75'e böleceğim. Kaç sandalye yerleştirdiğimi anlayabilmek için. İşte 75 ile 15'i sadeleştirirsem burada 5 kalır. 5 ile 5'i sadeleştirirsem burada da 17 sandalye yerleştiriliyormuş. Yani 15'er santim boşluk bıraktığımda 17 sandalye, 25'er santim boşluk bıraktığımda 15 sandalye yerleşiyormuş. 17 eksi 15 eşittir 2 eder. Yani 2, 15 santim boşluk bırakarak yaptığımda 2 sandalye fazladan koyabiliyormuşum. Cevabım Bursa.